Lan mevzini niye terk ettin? Deli bozuk.
Kusura bakmayın komutanım da. Yusuf'un düğün işi ne oldu siz biliyorsunuzdur.
Oğlum siz hepiniz mi manyaksınız lan? Ha? Şimdi sorulacak soru mu oğlum bu?
Öyle demeyin komutanım. Önemli bu. O düğün ne olursa olsun bu gece yapılacaktı. Ama işte çatışma falan olunca merak ettim. Hem bakın bunu Yusuf'a almıştım. Düğünden sonra takacaktım. Olduysa bir koşu takar gelirim ben komutanım. Hem geç kalırsam Yusuf beni tefe koyar komutanım ya. Bir sorsanız ha.
Millet deliye biz akıllıya muhtacız yemin ediyorum ya.
Tamam soracağım. Bozok baba. Yanımda bizim deli bozuk uzman Alper var. Arkadaşın nikahını soruyor. Ne oldu nikah işi? Oldu mu o iş?
Olumsuz Yörük, olumsuz. Çocuğun durumu kötü.
Ulan. Dayan aslanım dayan.
Ha, Bozok. Sesin gelmiyor. Gelmiyor sesin Bozok. Sinyal gitti. Heriflerin herhalde jammer'ı var. Oğlum sen mevzine geç. Ben öğrenince haber vereceğim sana.
Söz mü komutanım?
Manisalı bana emir tekrar ettirme. Geç yerine.
Emredersiniz komutanım.
Ben böyle işin komutanım. Ya çocuğun düğünü vardı bu akşam. O kadar hazırlık yapmış insanlar. Lan ben bunların var ya, ben bunların...
Lan ne yapıyorsun ya? Yat, yat. Zaten canım burnumda. Bir de seninle uğraşmayayım manyak herif. Allah kahretsin.
Buralarda tek bir canlı Türk kalmayacak. Gün doğarken o bayrağı bizzat ben kendi ellerimle indireceğim. Hadi acele edin. Onlara göz açtırmayın.
Lazar, Velit, biz geldik. Ve görüyorum ki ortalık şenlenmiş. Çok güzel. Devam edin çocuklar, devam.
Avancılar biraz daha öne gidin. Mesafeniz yetmiyor, hadi. Bu daha başlangıç Melik. Bu daha başlangıç.
Biz kendi üstümüze düşeni yapıyoruz. Siz de kendi üzerinize düşeni yaparsınız. Artık ha? Ne demek istediğimi anladınız herhal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.